Herkese mutlu günler arkadaşlar. Bayram ikinci günden merhaba. Biz şimdi babaannemgile gidiyoruz galiba değil mi anne?
Evet babaannem.
Babaannemgile gideceğiz. Oradan teyzemgile e, bir de amcamgile geçeceğiz. Orada görüşürüz. Ya ben sana para mı vereceğim?
Baştan öp Ayla.
Evet.
Tamam. Bu sefer 200 yok. Bozuğum var bu sefer.
Şunu ver, şunu ver, şunu. Bu.
Ya dur.
Ayla elini öp de ilk önce ablanın.
Ya.
Öpmeden anla.
Öpmeden alnına koydu ya. <laughs> Dondurmacı gibisin kumsal. Maraş dondurmacısı gibisin. <laughs> Hani babaannenin de elini öp Ayla.
Öptüm ya.
Bir daha öp. Hadi.
Üç kere öptüm bugün. Üç kere öptüm bugün.
Tamam dördüncü.
Dördüncüyü de yap.
Oo.
Hı.
400.
Benim mi?
Hayır babaannem bana verdi.
Anacığım.
Ayla. <laughs> Güneşte mi öpüyor? Dur dur.
Güneş, money va- vereyim mi sana money?
Al güneş harçlığını alsana kızım. Yok.
Arkadaşlar babaannemin sesi kısık.
Babaannemizin sesi kısılmış bayramdan önce. Kumsal da orada paralarını sayıyor.
Güneş gel. Sana money vereceğim Güneş.
Mari mari.
Hadi Güneş git koş ablanın elini öp.
Al sana bunu verir mi? Al çantanı karıştır.
Gel aşkım. Ben sana ne vereceğim? Al.
Bak bir lira mı vereceksin çocuğa? Ağzına alır kız onu.
Öp elimi, öp elimi. Çantana koy, çantana koy.
Öpmedi ki. Şöyle arkadaşlar şöyle yaptı.
Bir lira ver. Onun da elini öp. Oo, onun ismi.
Arkadaşlar şöyle yaptı Güneş.
Hadi öp. Gel gel. Bak. Al Güneş. Al.
Güneş'in bayram kombini arkadaşlar.
Küs hadi Güneş küs.
Evet çantasını da taktı koluna.
Küs Güneş küs.
Teyzesine gideceğiz. Bekliyor orada bizi.
Güneş küs.
Öpücük at babaannene.
Ağla Güneş.
Güneş kedi ol hadi kedi.
Ağla.
Mo.
Ağla.
Köpek ol, köpek ol. How. How. Köpek ol.
Ağla.
Güneş. Arabaya binince bayıldın bak gene. Arkadaşlar biz bugün yeşillendik.
Evet.
Benim sadece altım yemiş.
Yeşil yeşil giydik. Evet.
Benim de üstüm. Bir de tokam.
Annemin de üstü.
Benim de tişörtüm, Güneş'in de tişörtü, Akif'in de tişörtü yeşil.
Bir de benim tokam yeşil.
Ama güneş kırıldı.
Herkese mutlu günler arkadaşlar. Hadi atlanma. Bayramın üçünde, üçüncü günündeyiz. Bugün de havuz keyfi yapalım dedik.
Bir dakika arkasını götürdü açık.
Balık gibisin kumsal. Ayla.
Ben de buradayım.
Sırt üstü yüz bakalım.
Ay burada
Oo, attın sanki. Hadi gel. İki, üç. Evet, atla bakalım. İçinde.
Selamlar.
Nar.
Biz okey oynayacağız şimdi. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yani kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.